Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Maşa.
Ben de kocaayı.
Bugün sizlerle beraber renkler kitabımızdan değişik renkler öğreneceğiz. Hazırsınız, başlıyoruz. Bu sayfamız kahverengi. Bakalım neler varmış. Burada bir hayvan var, görüyor musunuz? Evet, bu bir kartal. Burada da bir yaprak var. Burada da bir kayık. Burada da bir hayvan. Dikenleri olan bir hayvan. Evet, doğru bildiniz. Bu bir kirpi. Burada da bir fındık varmış. Burada da boş bir sepet. Burada da mantarlar var. Burada bir hayvanımız var. Hav hav diye ses çıkartıyor. Sizce bu hayvan ne? Evet, bu bir köpek. Burada da bir sincabımız var. Bu yumurtalar hangi hayvanın sizce? Burada da karınca kardeşler varmış. Burada da uçan bir süpürge. Boynuzları olan hayvan hangisi? Evet, bu bir geyik. Burada da bir hangi hayvan var? Bildiniz mi? Hindi. Burada da fındıklarımız var. Burada da bir baykuş. Burada bir eldiven. Burada da kurabiyelerimiz var. Bu sayfamız siyah. Maşa, siyah bir şey biliyor musun? Bir kedi var sanki, siyah renkli. Koca ayı, sen biliyor musun siyah renkli ne var?
Penguenler siyah renklidir.
Bakalım başka neler varmış. Evet, burada sevimli bir faremiz var. Burada iki tane penguenimiz. Burada bir piyanomuz var. Oo, burada sesi çok güzel bir hayvanımız var. Biliyor musunuz bu hayvanı? Evet, bu bir karga. Burada da botlar var. Burada da sevimli bir kedi ve fare. Burada bir sihirbaz şapkası.
Burada bir değişik bir hayvan var. Biliyor musunuz bu hayvanı? Evet, bu bir kokarca. Burada da bir televizyonumuz var. Televizyonda sanki çizgi film oynuyor, değil mi? Burada da bir arabamız var. Burada farelerimiz. Burada da bir örümceğimiz var. Burada da bir taşıtımız var. Çuf çuf diye ses çıkartıyormuş. Hangi taşıt biliyor musunuz? Evet, doğru bildiniz. Bu bir tren. Arkadaşlar, siyah sayfamızı da bitirdik. Beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Maşa ve Kocaayı sizleri çok seviyor. Hoşça kalın.